Kullanın. Lütfen bekleyin. İşlemi tamamlamak için POS cihazını kullanın. Lütfen bekleyin. İşlemi tamamlamak için.
Bu nasıl? İyi değil mi?
Ekrandan almıyor musun onu?
Alacağım. Tatlım çantanı istersen buraya koyabilirsin. <sighs> Hocam sana zahmet. Ben seni takip ediyorum. Eskişehir yoluna çıkacağız değil mi Alptekin?
Yok, arkadan gideceğiz. Eskişehir yoluna çıkıp ta ileriden dönmektense arkadan gidip çat diye oraya çıkalım.
Arkadan mı? Ha tamam. O zaman sendeyim ben.
Hem daha sakin orası.
Tamam. Tamam mıyız?
Evet.
Bugün güzel bir tur daha yapacağız. Patiliköy'e gidiyoruz Vespa Başkent olarak. Hem orada bir köpek barınağını ziyaret edeceğiz. Biraz da mama falan götürüyoruz. Grup sanırım 10-11 kişi falan olacak. Mart ayındayız. Ve 24-25 derece civarında bugün bir pazar günü. Güzel bir hava bulduk. Çok güzel denk geldi. Hatta çarşamba günü 2 dereceye falan düşecek. O arada bu fırsatı değerlendirelim dedik. Şimdi buluşmaya gidiyoruz. Biz Alptekin'le buluştuk. Galeri AVM'nin önünde. Oradan yola çıktık. Devam ediyoruz şimdi. Buluşma noktamıza doğru hareket ettik. Hadi bakalım, güzel bir etkinlik, güzel bir video olacak arkadaşlar bugün de. Tadını çıkartalım. Evet, kafese geldik. Vespalarımız gelmiş, evet. Çok güzel.
Patili köye gideceğiz. Ve orada bir hayvan barınağı ziyareti yapacağız bildiği bütün Vespa grubumuzla.
Hadi geçelim.
Evet.
Şu anda beyazıyla gelmiş.
Merhaba.
Şu an beyazı var. Bu adamda şey var.
Dragon var.
Vespa koleksiyonu var.
GTS.
Bak bu hangisi, sen de karıştırıyorsun değil mi Vespa'ları artık?
Bu GTS.
Bu GTS olanı. Yok sen de hangisini getirdim, hangisini aldım.
Karıştırmıyorum. Biri benim değil, eşim zaten.
Karıştırmıyor musun? <laughs> Bir de Dragon aldı ki Dragon müthiş.
Evet, çok vahşi duruyor.
Acayip bir şey ve kaç tane üretilmişti Alptekin Dragon?
1888 tane.
1888 tane. Şu an 1887'si başka birisinde.
Evet.
Bir tanesi sende.
Aynen. Çok şanslı.
Vay, çok şanslısın.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Derin derin nefes.
Aa, müthişmiş gerçekten ya. Tadı çok güzelmiş. Evet, yola çıktık. Gidiyoruz. Sayımız Mart ayına göre gayet iyi. 12-13 tane Vespa'yız diye düşünüyorum. Tam saymadım ama bayağı iyi sayımız. Behlül, duyabiliyorsun değil mi tatlım? Rüzgar şey yapıyor mu, rahatsız ediyor mu seni? Tamam.
Yo.
Az kaldı sanırım.
Şimdi Mogan'a geldik zaten. Hemen geçtim efendim. Uyarıyı aldık, gördün mü Behlül senin yüzünden? <laughs>
Doktoru dedi ki antidepresan yerine bir köpekle iç içe olması gerektiğini söyledi.
Hava acayip sıcak ya.
Evet.
Yani Mart ayında bu normal midir acaba? Bugün Mart'ın kaçı? 15'i mi? 16'sı mı? 17'si mi?
Yok saçmalama.
17'si.
17 olur mu?
Tabii. Hayır, 15'i olur mu?
17 olur mu?
28'i bence.
Yok, 16.
16'sı mı?
16.
Tamam. Şimdi köpek mamalarını aldık. Burada bir pet shop'tan arabaya koyduk. Bir tane arkadaşımız aracıyla geliyor. Ve şimdi yola çıkmaya hazırız.
Onu değiştirmemiz gerekiyor. Aa, yok yok, saldırmazlar. Gel gel gel. Oy seni yerim, gel gel gel. Gel.
Heh. Gel gel gel. Gel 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 gel. Oy sizi yeriz biz ya. Sen nasıl tatlı bir şeysin böyle.
Çıkarsana.
Şimdi sana buff takacağız Behlül.
Hayır ben çok... Ay!
Dur çıkartacağım.
Bence. Şunu.
Buff'ım var burada.
Yok, buff'la alakalı değil.
Tam rüzgar.
Hem rüzgar hem de şey çok. Yerim ben sizi ya.
Gel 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 gel. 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 <laughs> Üstümüze atıyor.
Tık ya.
Ne haber lan? Hadi çıkalım. Çıkalım. Aa versene abi ya.
Tamam sen yine mi buradasın ha? Orada, orada.
<laughs>
Yer.